Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane figürümüzü açacağız arkadaşlar. Hulk. Açtım ekranımı. Figür. Şu arkadaşlar. Açtım ben önceden. Tamam, ekran kayması yok. Daha demin oldu. Şöyle kolu full dönüyor böyle. Ondan sonra bu kol da aynı şekilde dönüyor. Kafası 360 full dönmüyor kafası. Şöyle sağa sola falan gidiyor. Şöyle düz yapalım. Sonra böyle ayağını kaldırabiliyorsunuz. Kaval kemiği ayağını indir. Şöyle tekme atılacak bir halde çat yapacaksın böyle. Böyle figürümüz bugün. Bu figürü hem size gösterdim hem de rafımı yapacağım. Rafımı düzenleyeceğim. Şimdi buraya şöyle koydum. Benim figürlerim. Kamerayı bir çevirelim mi? Kamerayı çevir. Çevirsene. Şurada hepsi dağıldı. Bak arkadaşlar, bir tanesi dağılmıştı. Hepsi dağıldı. Şimdi kamerayı çevirelim. Şuraya doğru baksın, görsün figürleri. Hepsini almak zorundayım. Şu orta boy setlerim hepsi bitti halka olarak. Sadece küçük boy figürlerimin setleri kaldı. Oradan. Yani küçük boy derken şu, şu falan filan ya. Araba da alacağım. Ya o küçük halk, o daha demin gösterdiğim büyük halkın küçüğü aynısı bende var. Şimdi neyin kafasını yaşıyorsun demeyin. Çünkü şimdi ben hem küçük boyu öylesine almıştım. Kalsın bende olsun. Büyük boyda seti olduğu için aldım. Öyle yani. Şimdi boşaltacağız. Şu bayağı güzel. İlk olarak tamam. İlk olarak bunu yerine koyacağım. Venom. Şöyle ayağını biraz düz yapalım. Ben arkadaşlar boy sırasına göre yapıyorum. Boy sırasına göre. Öyle seviyorum, öyle gözüküyor. Şimdi küçükten büyüğe mi yapayım? Büyükten küçüğe, tabii büyükten küçüğe. İkinci olarak bu Joker'imiz geliyor. Düz yapalım hepsini.
Üçüncü olarak ne geliyordu? Şurada. Heh. Deadpool. Hemen ananı Deadpool çıktı. Biliyorsunuz arkadaşlar bir film çıkacak Deadpool'un yanına. Wolverine gelecek. Bir tane TikTok videosunda şey diyor bu. Ben hayır Deadpool. Gelsin amına diyor. Şimdi sonrasında şu dedi, daha deminki demiş olduğum güzel figürüm. Arkadaşlar bunun her eklemi oynuyor ama çok yumuşak yani. Şuna bak. Şöyle yaptım, anında iniyor. Bacağı falan hepsi çıkabiliyor. Bayağı güzel. Yüzü falan da çıkabiliyor. Ondan önceki videolarımda göstermiştim. Şöyle ayağını düz yapalım. Kaval kemiğini falan filan hepsini düz yapalım. Yani bunu yani koyması bile zor yani. Çünkü koyduğunuz zaman ayakları kendisini zor taşıyor. O yüzden düzenli koymamız lazım. Burada böyle bir Kaptan Amerika, Suriyeli Kaptan Amerika yapmışlar. Olsun. Ne? İkinci olarak Spiderman. Bir tane daha yanına sığar da neye koyacağız? Şu Hulk'ın ben öyle dokusunu ellemedim de. Güzelmiş ya, dokusu ağır biraz. Ne gelir bunların yanına? Yamacı. Bu gelir de başka yok mu lan? Bu kadar az mı bunların seti? Çok. Dur. Tamam gel. Sonra sen ne? Gel dur, Allah rızası için bak. Şimdi ben boylarını ölçerek de koyuyorum. Bu da şu daha uzun. Hulk. Bunun ayağı sallanıyor. İnşallah bak adam gibi olur. O bunun sanki Kaptan Amerika'dan daha büyük lan. Gözüküyor mu adam gibi? Tamam. Güzel. Ya yüzü biraz bize baksın da. Bizi görsün yani. Dik koy. Hayır, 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 hayır. Tamam boş ver. Kafası eğik kalsın. O böyle hepsini düşürmesin. Devrilme olayı da buradan çıktı. Bir tane devrilme işte düzelteyim dedim. Hepsi bir düştü. Bir de arkadan büyüklerden düştü yani önden düşse bir şey demeyeceğim. Bu da gördüğünüz gibi. Bunun bende arkadaşlar nerede o? Şurada. Bunun kafası var. Hemen göstereyim. Bu Ant-Man'in silahı, bunu bırakın. Silah yok da öyle koymuşlar öylesine. Bunun hem kafası var bende. Ama bunun kafası çıkmıyor ve bu girmiyor. Ve bunun yanında silahı da vermişler ama bunun silahı da girmiyor. Olmamış.
Ondan sonra bunu ben biraz eğik koyuyorum çünkü adam gibi çok düz durmuyor. Tabii deneyelim. Arkaya uçuyor böyle. Oldu mu? Tamam. Güzel. Sonra bu var. Bu da çok güzel duramıyor altı topuklu olduğu için. Ama dün durdurdum. Şurada bugün de durur. Durur. Of tamam. Durdurdum. Ondan sonrasında şunlar mı gelecek bilmiyorum. Ölçmem lazım. Diğerkileri küçüktü. Şunu ninjalarla bir ölçersek bunlar daha uzun tabii ki de. İlk başa halka koyalım. Küçük halk. Bu durmuyor tam. Tamam yaptık. Durmayanlara eğmek zorundayım biraz. Çünkü ayağının yapılış şekli yamata mata kota farklı. Bunu da koyduk. Ant-Man neredesin Ant-Man? Burada. Ant-Man'in boynunu kırmışlar. Kesinlikle ben yapmadım. Ha. Ant-Man var ya senin. Adlarını o kadar hatırlamıyorum arkadaşlar. İnşallah doğrudur, Ant-Man diye hatırlıyorum ben. Ninja Kaplumbağalar serisi. D. D, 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 D. Bu da olsun. Önce bunu. Asker. Bunu da öylesine bir yerden almıştım. Bunu figür biriktirmeden önce almıştım. Biriktirmeye başlayınca bunu da aralarına koymak istedim. Buraya bir tane daha sığar mı Ninja Kaplumbağalar? Ay Ninja Kaplumbağalar ne? Bu daha demin gösterdim başta şu büyük üçlüden sonraki o var ya kasklı. Şurada. Şurada işte görün kasklı. Yüzü tam olarak gözükmüyor. O şey neydi? O Ninja Kaplumbağalar serisinden. Şey olmuş. Heh. Bunu da böyle koyarsak güzel oldu. Sonra o da ne? 4 tane var biliyorsunuz. Düşme, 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 düşme. Bir tane önden biri düşmesi tehlikeli. Arkaya düştüm mü bitti. Öne düştüm sorun yok. Arkadan öne düştüm mü bitti. Hangileri daha uzun ki? Büyük ihtimalle daha uzun diye düşünme istedim kalktı. Ama bunu buraya koyacağım. Bu gördüğünüz gibi Roblox. Bu da The Batman.
İşte dediğim küçük seriler var ya, bunlardan işte. Yani şunlardan falan bunların setleri bitecek. Son setimi tamamen fulllemiş olacağım. Tamamen bitirmiş olacağım. Şimdi hangisini koyacağız? Bunu koyalım. Şu. Elim çarpıyor, korkuyorum düşecek. Sonra Spider-Man. Ay, Superman. Evet, Spider-Man. Sü ama Spider-Man. Şunu koyalım. Bunu da böyle koyalım. Arabaya da koydum. Şu an tamamen bitirdim. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Ben tam kapatmamışım. Çevirdim. Gördüğünüz gibi şurada bunlar var. Şöyle. Şöyle. Buraya da Galatasaraylı olduğum için bunu koydum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.